Beni fark etmediler.
Fark etmedi.
Aslında tam da karşılarında duruyorum. Şimdi fark ettiler herhalde. Bakın bakın.
Tarkan, kalk. Ekmek almaya git lan. Tamam da. Sevgili arkadaşlar, artık her yere otobüsle değil de neden bisikletle gittiğimiz sorgulanmasın. Sanırım anlaşılmıştır. Neden bisikletle gittiğimiz. Yayladan bu yanına geldim. Arkada kaldı yol. Yönüm böyle. beş kilometre gittikten sonra köye iniş yolu başlayacak. Ana yol devam edecek. Tahminimce o bir ara gösterdiğim şey yol, o gözetleme kulesi var. Oraya kadar giden bir yol. Arkasında dağın. Şurada biraz daha yol bir enteresan bir hal alıyor. Oraya gelince tekrardan kayıt alırım. Aşağıda Elder Köyü var. Ee, oraya da buradan inen bir yol var. Oraya inseydim geldiğim yoldan geri dönüp şöyle yapmış olacaktım. O da benim işime gelmeyecekti. Çünkü buradan devam edince yeni bir yol görmüş olacağım ve kestirme. <laughs> İkisi bir arada. Yol da güzel. Şurası çok enteresan.
Hoş bir manzarası var. Geldiğim güzergah böyle. Yayla şu tarafta kaldı. Ee, yayla ile hemen hemen aynı seviyedeyim. Belki de biraz daha yükseleceğim. Çünkü daha bir üç kilometre daha devam edip sonra inişe geçeceğim. Ee, yol boyunca hep böyle kenarlardan sular akıyordu. Çünkü daha çok şey. Ne diyecektim ben ya? <laughs> Bir dakika. Neyse bunu <laughs> benim yanlış o. Ee, buraya Kızıldağ Milli Parkı yazıyordu. Kızıldağ Milli Parkı asıl ilk yeri bu Şark Karaağaç'ta, ben Yenişarbademli'yi karıştırıyorum ama Yenişarbademli olması lazım. Orada Kızıldağ Milli Parkı var. Orada mavi sedir ormanları var. Astım hastalarına çok iyi geldiği yani bilinen bir şey. Oralara gidip mesela bir ay orada konaklıyorlar. Orada işte çadır kurma yeri, elektrik, duş yerleri falan var. Bungalovlar var. Oraya da bisikletle Karadeniz'e giderken uğramıştım. Orada da komşuluk ilişkileri gelişmiş mesela. Böyle birbirlerini tanıyorlar. Her sene gelen insanlar var. Bayağı bir ikramlarda bulunmuşlardı. E, deminki o Kuzukulağı yaylasındaki kayayı, o tırmanış olan rotaları, yüzden fazla olan rotayı iki bin on sekiz yılında mermer ocağı yapmak istiyorlar. Sonra doğa severler, yabancı kaya tırmanışçıları geliyorlar. Burada festival yapıyorlar. O yüzden burayı mermer ocaklarına kaptırmamak için e, Milli Parkı genişletiyorlar. Kızıldağ Milli Parkı'nı. Burayı da kapsıyor. E, Melikler Yaylası'nı da kapsıyor. Zaten Milli Park'ın dışındaki her yer böyle mermer ocağı. Yani bunları desen ki gel yap desen şey demeyecekler. Hayır demeyecekler yani. Hemen anasını belleyecekler o, o güzel yaylanın. Burası da Elder. Buradan daha net görünüyor köy. Arkada da yaylanın olduğu yer şu taraf. Arkadan da bir yolu var. Bir de buradan bir yolu var. Bir de köyden bir yolu var. Buradan da bir yolu var. <laughs> Her yerden yolu var. Ama en kolay yol, kesinlikle en kolay yol köyden olan yol. Zaten köye kadar herhalde asfalt yol var. Ondan sonrası şöyle çıkıp şöyle varıyorsun ama öbür türlü ta aşağılardan tak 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 bayağı bir zorlandım. Ama tabii farklı yoldan. Bu sefer kaplumbağanın bu sefer kaplumbağanın üstü daha parlak ve daha koyu renkleri, desenleri de çok farklı. Bu belki cinsiyetini mi belirliyor diyeceğim ama sanmam, çünkü cinsiyeti altındaki şekillerden de anlaşılıyordu herhalde. Bunun deseni daha farklı. Öbürkü çok ağırdı, yolun kenarına almıştım. Bundan daha büyüktü o.
Evin böyle terk edilmişliği, yukarıyı talan etmeleri, böyle ne kadar toprağın sahipsiz kaldığını gösterir gibi sanki. Eğirdir'e doğru yaklaşıyoruz. Dedegöl Dağı'nı son kez herhalde göreceğiz. Bundan sonra yokuştan aşağı salınacağım. Bizim olduğumuz yer şu taraftaydı. Burası Eğirdir Gölü. Şurası da Eğirdir merkezin orası. Şu zaten çıkıntıda ada denen yer. Ben oraları aşıp Isparta yönüne gideceğim. Saat üçü kırk geçiyor. Isparta Eğirdir'den otuz sekiz kilometre. Onun arkasında Gölcük var. Oraya ulaşabilir miyim? Oraya çadır atarsam eğer yarın e, Ağlasun tarafından Sagalassos, Ağlasun eve uğrayacağım. Eğer varamazsam Isparta üzerinden eve uğrayacağım. Kayıt falan almam ya, ya Gölcük üzerinde orada bir yerde görüşürüz ya da Isparta Antalya yolunda bir yerde. <laughs> Şöyle yaklaştırayım. Eğirdir o komando. Bu yolun karşı tarafını Çanakkale'ye giderken iki kez kullandım. Bu da böyle bir bilgi. Bu da Davraz'da kayak merkezi var. Ee, Isparta'ya da yedi sekiz kilometre kadar yolum kaldı. Eğirdir Isparta arasını çok hızlı aldım. Herhalde bir saat on beş dakikada kadar bir sürede aldım otuz sekiz kilometreyi. Daha gerçi yedi sekiz kilometre var önümde. Isparta aşağıda kaldı. Bayağı sağlam bir manzarası var buranın ya. Yol çok başka bir olay katıyor olaya.
Çadırı buraya kurdum. Gece burada yattım. Böyle yol bayağı içeride. Etraf böyle. Zaten gördüğüm abi uyarmıştı beni. Burada yaban hayatı var, dikkat et. Yaban domuzu falan çok oluyor diye. Bu, bu söylemden ben ürkmedim. Hatta akşam yemeğimi yerken bir tıkırtılar duydum. Şu tarafa doğru gittim. Böyle bir tane yaban domuzu gördüm. Ses yapınca kaçtı gitti. Hala ürkmedim. Hani mesela burada ayı yok da atıyorum yani bir ayıyı çekmek için bile belgeselciler gidiyorlar. Bazen iki hafta, üç hafta hani gidiyorlar bir yerde ıskartaya yatıyorlar. O zaman bile denk gelmiyor hayvan. Hani zaten insan kokusunu aldılar mı kaçıyorlar. Ben de e, çadırımın üstüne çoraplarımı falan benim kokularım olanı bağladım. Sonra çişim geldiği zaman şu çadırın etrafında şöyle işedim ki kokuyu rüzgar bunları alıp götürüyor. Hayvanların koku duyuları daha fazla. Hayvan onu anladığında buraya yaklaşmaz zaten. Onlar hani bizle aynı psikolojide. Onlar da ürküyor, biz de ürküyoruz. Hani kaçtığın zaman da av psikolojisi oluyor. Direkt hayvan şey yapıyor. Tabi burada böyle çok e, sadece deneyimlerden bahsediyorum. Böyle bilimsel şeylerden bahsetmiyorum da yaşadığım deneyimlerden. Bunlar beni ürkütmedi. E, yoldan bir tane böyle son model bir araba geçti. Müzikle cangır cangır. Onu mesela görünce daha çok ürktüm. Acaba dedim beni fark ettiler mi? Hani o mesela beni korkuttu. Bir saat falan böyle kafamda kurdum. Hani daha çok tehdit oluşturdu benim açımdan. Doğa öyle değil keza. Bir de bisiklette üç litre su yanımda hep bulunuyor. Mesela bu dolu şuralara kadar. Onda da biraz var. Yani bunda bulaşığımı yıkadım. Sabah dişimi fırçaladım. Sabah tekrar bulaşığımı yıkadım. Akşam bulaşığı, sabah bulaşığı. Suyumu içtim. Ee, önümde çeşme görünüyor. Bir beş kilometre sonra kadar. Yoksa da on bir on üç kilometre sonra Ağlasun var. Çeşme görünce de bu suları tamamlıyorum mesela. İlk çeşmede bunların ikisi fullleyeceğim bunları. Dolduracağım yani. Fulle dolu zaten aynı kelime oluyor. Full şey oluyor. Öyle doldurup devam ediyorum. Mesela içiyorum. Çeşme yok, bir şey yok. Devam ediyorum. Çeşme gördüğümde tekrar dolduruyorum. Yani üç litre genelde hep bulunuyor. Ve rahat da idare ediyor. E bir de suyu da zaten tasarruflu kullanmak gerekiyor. Hem bu e, vatandaşlık görevimiz. Hani dünya şey olarak dünya vatandaşlarının görevi. Çevreye duyarlılık açısından önemli bir şey. Onu da öğreniyorsunuz hani az kullanmayı.
Ya zaten bu su içmek için genelde hayatta kalmak için şey de hani bulaşık oluyor ekstrem, ne bileyim işte yüz yıkama bir şey bir şey elini melini. Ha, orada da çok az az kullanıp onları bile şey yapabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim belki tuvalet ihtiyacınız hani doğada. Çünkü bu tarz kamplara gidiyorsanız şey olmuyor.